Herkese merhaba. Congar Hukuk Şirketi olarak yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Denizcilik hukukunda denize elverişlilik çok önemli bir kavramdır. Bir geminin güvenli bir şekilde yolculuğunu tamamlayabilmesi için uygun durumda olmasını sağlar. Denizde elverişlilik mutlak bir kavram değildir. Geminin yaşına, türüne, taşınacak yüke ve rotaya göre değişir. Denize elverişli bir gemi, denizdeki olağan tehlikelere dayanıklı olmalıdır. Bu, kötü hava koşullarını ve geminin güvenli bir şekilde yol alabilme yeteneğini içerir. Denize elverişsiz kabul edilen bir gemi, gecikmeler, yük hasarı ve hukuki anlaşmazlıklar gibi ciddi sonuçlarla karşılaşabilir. Bir geminin denize elverişli olarak kabul edilmesi için birkaç önemli unsur vardır. Geminin sağlam ve bakımlı olması gerekir. Bu gövde, makine ve ekipmanı içerir. Gemide yeterli sayıda ve yetkin bir mürettebat bulunmalıdır. Mürettebat, görevleri için uygun şekilde eğitilmiş ve lisanslı olmalıdır. Gemide yolculuk için yeterli erzak ve malzeme bulunmalıdır. Bu, yakıt, yiyecek ve suyu içerir. Yük, yolculuk sırasında kaymayı veya hasarı önlemek için doğru şekilde yüklenmeli ve sabitlenmelidir. Son olarak sertifikalar ve izinler gibi tüm gerekli belgeler düzenli olmalıdır. Gemi sahiplerinin denize elverişli bir gemi sağlama konusunda devredilemez bir görevi vardır. Bu sorumluluğu gemi kaptanı gibi başka birine devredemeyecekleri anlamına gelir. Denize elverişli bir gemi sağlamamanın gemi sahibi için ciddi yasal sonuçları olabilir. Ünlü bir örnek, Wahine vakasıdır. Wahine, 1968'de alabora olan bir Yeni Zelanda feribotuydu. Mahkeme geminin denize elverişsiz olduğuna karar verdi. Bu, yetersiz hava tahmini ve yetersiz mürettebat eğitimi gibi bir dizi faktörden kaynaklanıyordu. Gemi sahipleri, can ve mal kaybından dolayı önemli bir sorumlulukla karşı karşıya kaldı. Denizde elverişlilik, deniz güvenliği için çok önemlidir. Gemidekilerin hayatını korur, yükü ve deniz ortamını güvence altına alır. Denize elverişli bir geminin varış noktasına güvenli ve zamanında ulaşma olasılığı daha yüksektir. Bu da kaza, gecikme ve maddi kayıp riskini en aza indirir. Denizcilik endüstrisi en yüksek denize elverişlilik standartlarını koruyarak deniz ticaretinin güvenliğini ve verimliliğini sağlayabilir. Bu hem endüstrinin hem de küresel ekonominin yararınadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür bilgilendirici videolar için Congar Hukuk YouTube sayfasına abone olmayı unutmayınız.